Merhaba arkadaşlar. FAMCOTURK Konut Siteleri Yönetim Akademisi'ne hoş geldiniz. Ben Nihat Dönmez. FAMCOTURK olarak biz konut sitelerinin yönetim ve denetim danışmanlığını, aynı zamanda yönetim ve denetimini e, yapıyoruz. Danışmanlığı uzaktan ve yerinde olarak veriyoruz. E, bizim videolarımıza YouTube'dan ulaşabildiğiniz gibi yazılarımıza emlak kulisi nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Yayınlarımıza arkaraf nokta com'dan e, ulaşabilirsiniz. Temel kitap ve kanun kitapçığı. E, bunlar sektörümüzde ilk ve tektir. Bu kitapların yanında e, alt kitaplar dediğimiz denetim kitabımız, yönetim kitabımız ve mevzuat kitabımız da mevcuttur. Bugünkü videomuzun konusu sitelerde iş disiplini. Şimdi site ne dedik? Sitenin bir tanımını yapmıştık daha önceki videolarımızda. Burada kurullardan, operasyondan, operasyon nasıl yapılacağından vesaire bahsetmiştik. Ama demiştik ki olay bir kültür olayı. Yani sevgi olayı. Bunu e, yani hamasetle söylemiyorum. Çok net olarak söylüyorum. Bizim sitelerimizde site yöneticilerinden beklenti şu olmalı. Başka bir beklenti yok. Sürdürülebilir sakinler memnuniyeti ve emlak değer artışı sağlamak. Bunu yapabilecek hukuki, mali, idari, sosyal donanımda siteyi daha güvenli, daha temiz, daha bakımlı, sakin ve maliklerin kendi özel hissedebileceği, oradan konum atacak. WhatsApp konumu atıyor, Face konumu atıyor, işte normal konu, sosyal e, e, medyaya konum atabilecek kadar burada oturuyorum diyebileceği bir seviyeye getirmek. Bunu yapma niyetinde olmayan, yapma becerisinde olmayan, e, kendi yapmak zorunda hissetmeyen ve yapmak durumunda olmayan kişiler yöneticiliğe aday olmamalı. Olmamalı. Bugün artık danışmanlığın gider değil yatırım kalemini olduğunu bilmeyen hiç kimse kalmadı. Eğer bir veli çocuğu için matematik hocası tutuyorsa, matematik hocası ne? Matematik hocası çocukla beraber sınava mı girecek? Sınavı kazanamazsa çocuk gidip matematik hocasına arkadaş ne biçim e, ders verdi mi diyeceksiniz? Yok. Örneği nasıl veriyorum? Bu da bir danışmanlıktır. Bu da bir danışmanlıktır.
İhtimali artırır. İhtimali artırır. Çocuğa olan yatırımdır. Aynısı. Danışmanlık, biz danışmanlık yapmayı seviyoruz. Yönetimde seviyoruz ama danışmanlık. Yönetim bizim çok vaktimizi alıyor. Çok vaktimizi alıyor. Oysa ki gerçekten e, do, insanların doğru iş, e, iş yapmasını beklemeyeceğiz. İşi doğru yapması yeterli. Ama sen doğru iş vereceksin. Onun için biz ne diyoruz? FAMCOTURK e, konut siteleri yönetim olarak e, biz e, sitelere, konut sitelerine yönetim ve denetim, ikisi o da önemli. Danışmanlığı veriyoruz. Bu danışmanlığı uzaktan ve yerinde veriyoruz. E, aynı zamanda büyük sitelere, büyük olması şart. Yani bizim de bir tezgah açılışımız var. Bizim de bir tezgah açılışımız var yani e, değmeli. Yalnızca büyük sitelerde yönetim, sitelerde yönetim yapıyoruz. Personeli veya personelsiz yönetim yapıyoruz. Bizim farkımız ne? Nasıl güneş giren eve doktor girmez? Aile babası doktor değildir ama güneş sokarsa doktorun girmeyeceğini bilir. Doktorluk bir iş olmaz. Doktordan daha önemli. Doktordan daha önemli. FAMCOTURK'ün girdiği sitelerde de yolsuzluk, emlak değer düşüşü ve uyuşmazlık olmaz. O sitenin sakinler memnuniyeti ve emlak değer artışı sürdürülebilir şekilde devam eder. Geçen bir videoda, numarası yok o videonun, site yaşam kültüründen bahsettik. Öncelik malikler kültürlü olacak. Ya kültür öyle eğitimle, e, e, öğretimle ilgili bir şey değil. Yani cahil denmez de kimseye. Hiç e, bir eğitim almamış kişi vardır, kültürlüdür. Milyon, e, milyonlarca saat, yıllarca okumuş, memleketler gelmiş kişi vardır, kültürsüzdür. Bu karakter insana karaktersiz insan gibi. Her insanın karakteri var. Biz kötü olanı kabul etmemiz için karaktersiz diyoruz. Evet, sitelerde de ne vardır? Site yaşam kültürü vardır. Kültürsüz siteler vardır, kültürlü siteler vardır. Bu kültürü vere, verecek olan site yönetimine aday olan esasen müteahhitlerdir. Parayı ver al. Şimdi bazı müteahhitlerimiz ne yapıyor Florya'da? Çok sevdiğim müteahhit arkadaş var. Mülakat yapıp da satıyor. Paraya satmıyor. Mülakat yapıp satıyor. Parası olan da satmıyor. Onu da söyleyelim. Yani parayı zemin yapmış. Onun üzerine bir şey daha istiyor. Ha, biz ne yaptık? Tanıştık kendisiyle. Daha sonra toplu yapılarına dedik ki efendim dedik. Yani büyüğümüz. Efendim şöyle yapalım dedik. Yaşam kültürünü biz e, onlara e, empoze edelim. Yapabilir misiniz? Kralını yaparız dedik. Nasıl yapacaksınız? Yaşam rehberi vesaire vesaire. Misafirliğe bile gidiyorduk. Onu geçiyorum. Ne var bir de? İş disiplini de olacak. Yani bugün site müdürü alıyoruz. Arkadaş gel, ne mezunusun, nerede site?
Site müdürü geldiği yerin virüsünü getiriyor. Site müdürü kendini kanıtlamak için bir şeyler yapmaya kalkıyor. Personel üzerine bir baskı kuruyor. Maliklere karşı bir muhabbet. Hop bir geri dönüyoruz. üç ay sonra maliklere düşman. Personele de bu muhabbet. Aşırı muhabbet. Yani sonradan çıkıyor oyunu. Biz ne yapacağız? Hop diyeceğiz, gel bakalım. Benim bir çalışma kılavuzum var. Kim, ne zaman, neyi, nerede, nasıl yapacak belli. Site müdürü çalışma kılavuzu dediğim işte site iş disiplini. Site müdürünün tek bir görevi var. İletişim. İletişim. İletişim demek Ahmet'in Mehmet'le diyaloğu değil. İletişim ne demek? Kurumsal iletişim dediğimiz burayı daha güvenli, daha temiz, daha bakımlı ya, nasıl yapacağı burada. Bak, öğretmiyoruz. Yaptığı zaman o olacak. Arının bal yapması gibi. Arı, arı, arıya ne yüklemişler? Çıkacaksın. O çiçeğe, bu çiçeğe, bu çiçeğe konacaksın, ayaklarını çırpacaksın. Yemin ediyorum bal yap, yaptığını bilse bal falan yapmaz insanları tanısa. Ne yapıyor? Onu yapıyor. Gel arkadaş geri kovanla, başka yere seni kuşlar yer. Kovanla gelirken hop diyorlar, gel bakalım seni bir temizleyelim. Temizliyorlar. Ondan sonra işte bal oluyor. Aynısı. Arı, arını nasıl bal yapmayı bildikliyse bu kılavuzla, bu kılavuzla o site yönetimi bildikli oluyor. Yani site müdürünün becerikli ve beceriksiz olması gerekmiyor. Site müdürünün bu kuralları uygulaması gerekiyor. Site müdürü site personelinin operasyon küpüdür. Hani o keskin sirke küp, e, küpüne zarar versin diye, maliklere zarar vermesin diye, o da onlara zarar vermeyecek şekilde tutsun diye. Daha güvenli, daha temiz, daha bakımlı olması için ne yapacağı var burada. Operasyona diyoruz, burada var. Ne diyoruz? Personel, malzeme, eğitim prosedürden oluşur operasyon. Personeli eğitiyoruz, biz eğitiyoruz, biz. Biz onu site müdürüne bırakamayız. Site müdürüne bırakamayız. Site müdürü, müdürü iş kaygılı. Site yöneticisine yakın duruyor. Maliklere şey yapmıyor. Oysa ne yapacağız biz? Site yöneticisini de briefing ediyoruz. Yönetici ediyoruz. Efendim mevzuat var. Yönetim, denetim, mevzuat. Siz mevzuata uyduğunuz sürece ya bir kişi dik duruş olacak. Dik duruş olacak. Ben ta kalkıyorum şu kitabı almak için Cağaloğlu'na gidiyorum. Bir de seyyar satıcı düşünün. Kitapçı diye var mı öyle bir şey? Yok. Bunlar nadir şeyler. Yönetici nadirdir. Yöneticinin bir duruşu vardır. Kimse kalkıp da bana şöyle yap, bana böyle yap demez. Der ki ben mevzuatçıyım. Devlet, devlet demiyorum. Kanun koyucunun, yani hep bizi bir arada tutan hukukun dışına çıkamam. Onun bir duruşu oldu. Site müdürüne ne diyoruz? Bunu uygulayacaksın. Sabah geldiğin zaman ne yapacaksın? Birinci site turu, öğlen ikinci site turu, akşam üçüncü site turu.
Çok önemli. Çok önemli bunlar. İletişimdir bu. İletişim. Ağacı selamlayacaksın. Bunlar komik şeylerse komik gelen seyretmesin. Parkeyi selamlayacaksın. O taş seni görecek her gün. Sen de her gün personeli göreceksin. Personel gözünü ovuşturarak minibüsten inip görev yerine gidiyor. Yok öyle bir şey. Bizim yaptığımız sitelerde yok öyle bir şey. Ama adama demiyoruz ki sekize çeyrek kala burada olacaksın. Çünkü sekizde başlıyor mesaisi. Bir de devletin kan, iş kanunu var. Yani ne diyoruz? Yedi buçukta çorba ikramı var sitede. Yedi buçukta kalkar ama. Yedi buçuğa kadar, altıda başlar, yedi buçuğa kadar çorba, maliyeti üç lira. Ne yapacak? Yedi buçukta arkadaş, yedi buçuk herkes orada oluyor. Çayını içen var, sigarasını içen var. Sekize çeyrek kadar diziliyor herkes. Bak öbür vardiya duruyor. Site müdürü geliyor, briefing veriyor. Çünkü ne diyoruz? Personelle iş olmaz. Malzemeyle iş olmaz. E, prosedürle iş olmaz. Personeli eğitimle ekip yapacaksın. Malzemeyi eğitimle ekipman yapacaksın. Bilgi vereceksin. Bu böyle kullanılır, böyle kullanılır, böyle kullanılır diye. Eğitimi sürekli kılıp alışkanlık, meleke yapacaksın. O prosedürleri takip edip standartlar yapacaksın. O zaman burası daha güvenli, daha bakımlı, daha temiz olur. Güvenlikli site olmaz, güvenli site olur, emniyetli site olur. Temiz, temizlikçili site olmaz, temiz site olur. Teknik elemanlı site olmaz, bakımlı site olur. Yani elektrikçi oturuyor, oturmasını demiyoruz. Oturan, oturan adamı severim ben. İşini gücünü yapmış oturuyor. Ama işi gücü belli mi? İşi gücü belli mi? Yani biz bir briefing alarak mı çıkıyor sahaya? O zaman bunu da kısa kesmek zorundayız. on dakikalar yetmiyor. Çünkü iki dakikasını asıl konuya ayırıyoruz. Öbüründe de site yaşam kültürü ve site iş disiplini veriyoruz. Biz geldiğimiz sitelerde, bize güvenen sitelerde, güvenmeyen işimiz olmaz. Güvenmeyen işimiz olmaz. Sitenin sakinler memnuniyeti ve emlak değerini sürdürülebilir kılmak için kendimize alt görevler çıkarıyoruz. O alt görevlere personel, malzeme, eğitim zamanlı oturtuyoruz. Yöneticilere alt görevler çıkartıyoruz. Hukuki, mali, idari, sosyal kararlar ve uygulamalar yaptırıyoruz. Artık o siteye güneş giren eve doktor girmez gibi FAMCOTURK giren siteye kaos, yolsuzluk, öbürü neydi? Uyuşmazlık girmez. Lütfen videolarımızı yayalım. Lütfen kat malikli olarak yöneticilerinizden, deneticilerinizden, temsilcilerinizden bizlerden en azından uzaktan danışmanlık almaları için talepte bulunun. Ee, biz yatırım kalemiyiz, gider kalemi değiliz. Videolarımızı yaymanızı özellikle istiyorum. Çünkü birçok sitede birçok sorunlar yaşanıyor. Mahkemeler boşu boşuna e, meşgul ediliyor. Oysa ki e, deve, kanun koyucu bize çok güzel imkanlar vermiş. Yeter ki biz site yaşam kültürünü ve iş disiplinini oluşturalım. Bunun için bu zor bir konu değil. Zor bir konu değil. Bir çalışma kılavuzuyla iş disiplini oluşur. Bir yaşam rehberiyle de yaşam kültürü oluşur. Kültürlü insanların yanında çok çalışmak çok e, memnuniyet verici. İş disiplini olan kişilere hizmet almak ondan daha memnuniyet verici. Herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.